Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en büyük hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek.
Dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen.
Vazifeye atılmak için içinde bulunacağım vaziyetin.
İmkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait meziyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar.
Dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere.
Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar,
gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret
damarlarındaki
asil kanda mevcuttur.